Çek bunu çek, fotoğraf çek, fotoğraf.
Bu görüntüler ekrana geliyor. Fenerbahçe farklı kazandı. 7-0 galip geldi. Ve maç sonu görüntüler bu şekilde. Tarihi bir buluşma gerçekleşti Nef Stadyumunda.
Futbolda görmek istediğimiz görüntüler aslında bunlar, değil mi? Çok kıymetli, Çok kıymetli bir destek.
Kesinlikle öyle. Ve hep söylüyoruz, kadın futbolu geliştikçe, tribünlerde de kadın taraftarların sayısı arttıkça, ailelerin sayısı arttıkça çok daha keyifli görüntüler ortaya çıkacak. Hemen sözü sevgili Şeyda'ya bırakmak istiyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu anda kağıt bebekler yaptım ve bunları ilk başta da gösterdiğim gibi Fenerbahçe ve Galatasaray maçında oynatacağım. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'de ve Galatasaray maçında da söylendi zaten. Bu arkadaşlar kadınlar oynuyor bundan. Yani kadına şiddete dur için yapılmış bir şey arkadaşlar. İşte bu yüzden yani bu aslında bir yarışma değil, kadınlar için özel düzenlenmiş, kadınların her şeyi yapabileceğini öğretmek için yapılmış bir işte nasıl desem işte bir çeşit yarışma gibi ama arkadaşlar kadınlar için özel yapılmış. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen öncelikle bebeklerimizi giydirelim ve başlayalım. Arkadaşlar önce ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçeli'yi giydirmek istiyorum. O zaman giydirip geliyorum. Evet arkadaşlarım. Arkadaşlar giydirdim, bu şekilde gözüküyor. Ay şurası katlanmış, çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar saçını böyle yaptım. Yani güzel olmuş mu? Şu şekilde. Arkadaşlar eğer beğenilirse bu video başka takımlarla başka takımı yapacağım arkadaşlar. Buralar tabii çıkmaz boya. O yüzden yeni bir kağıt yapacağım. Neyse bunu da giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da giydirdim şu şekilde. Hepsini göstereyim. Bu topu arkadaşlar çok yapamadım ama elimden geldiğince yaptım. Arkadaşlar şöyle düzelteyim. Arkadaşlar bu arada bu taraf böyle bunlar soyunma odası, giyinme, soyunma işte odası. Arkadaşlar topumuz burada bulunuyor. Şöyle yapabildiğim kadar yaptım.
Evet. O zaman artık oynayacağımız bölüme geçelim. Evet, gel. Arkadaşlar başlamadan önce tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar yerdeki çimenleri yapmaya çalıştım. Sahte çimen diyebiliyorum ama yani yapay çimen de olabilir, gerçek çimen de olabilir. Şöyle yapmaya çalıştım. Sonra arkadaşlar şu şekilde yapmaya çalıştım. Bunları da tabii ki şu şekilde çıkabiliyor. Şöyle bu taraf Galatasaray'ın arkadaşlar, yani bu kısmısın. Bu tarafta Fenerbahçe'nin, yani bu kısmısı yani. Arkadaşlar topumuz burada. Şu şekilde dur bakalım. Kızlarımız bunu atabiliyor mu tek başına? Aynen, çok rahat hareket ettirebiliyor. Hatta bazen takılıyor. Evet. Arkadaşlar tek elle yapmak benim için biraz zor olacak ama olsun, yapabilirim diye düşünüyorum. Şuraya da şu şekilde yaptım. Arkadaşlar aslında izlemeyenler için sürpriz olsun. Kimin kazandığı normalde izleyenler bilir. Evet, başlayalım o zaman. Ay pardon. Ve ilk gol Fenerbahçe'den. Arkadaşlar hemen topumuzu alalım, öyle bir geçirdi ki. Top nereye gitti ya? Oha. Arkadaşlar. Ana buraya nasıl geldi top? Öyle bir geçirmiş ki kız. Yani o kadar fena geçirmiş. Neyse herhalde girmedi ya. Bir daha yapalım arkadaşlar o sahneyi. Ve gol. Of ya. Yani üzülüyor arkadaşlar of ya derken. Hoppa. Evet. İnşallah Fenerbahçe kazanır diyorum ve devam ediyoruz. Şöyle yapayım, daha rahat olur benim için. Ve arkadaşlar <laughs> tekrar gol. Fenerbahçe şu anda 2-0 yaptı. Arkadaşlar bu arada ben bunları gerçek maça göre yapıyorum. Gerçek olana göre yapıyorum yani. Skorların hepsini kendime göre değil, gerçek maça göre yapıyorum. İzleyenler bilir. Anlamıştır veya. Evet, o zaman başlıyoruz.
Arkadaşlar altta çok büyük bir şey var. Ay top seyircilerin oraya gitti ya. Dikkat edin azıcık. Ay pardon. Arkadaşlar pek gösteremiyorum çünkü. Nereye fırladı? Gene seyircilerin oraya. Nereye gittiniz kızlar? Arkadaşlar çok özür dilerim. Ay kızımız gene fena yaptı ve hayır. Gol. Ay. Ay içine girdi ama gol. Ay pardon arkadaşlar, yanlış yere göstermişim. Sol elimle birazcık zorlanıyorum da. O yüzden. Evet. Şimdi kaç oldu? 3 oldu. Aynen 3 oldu arkadaşlar. Acaba Fenerbahçe mi kazanacak? Yoksa Galatasaray mı? İnşallah Fenerbahçe kazanır. Ay. Şimdi arkadaşlar şu anda Fenerbahçe önde ama Galatasaray da kazanabilir. Çünkü daha dakikaları var. O zaman başlayalım. Şunu da alalım, şunu da alalım. Ay ne oldu be, nereye gitti top? Arkadaşlar ben bile topun nereye gittiğini göremiyorum. Evet. Öf, seyircilerin oraya gidiyor. Kızlar dikkatli olun ya. Aman tamam be. Hayır. Bir geçirdi. Direkt girdi. Şimdi 4-0 oldu. 4-0. Yani çok az vakitleri kaldı. Eğer böyle giderse arkadaşlar Fenerbahçe kazanacak. Ama belki daha ihtimal var. Galatasaray'ın kazanma ihtimali. O zaman yapıyoruz. Hadi, hadi yapacağım. Hayır, yapamazsın derken. Evet, bir gol daha. Arkadaşlar şu anda 5 0 5 bu 0 bu. Kıyamam ya. Ama arkadaşlar bu bir yarışma değil. Burada biz galibiyet için gelmedik. Yani arkadaşlar bu kadına şiddete dur. Kadınlar her şeyi yapabilir için gerçekten. Yani tekrar söylemek istiyorum. O yüzden önemli değil kimin kazandığı. Ama ay pardon arkadaşlar, herkes kazanmak istiyor ama önemli olan arkadaşlar Beraberlik. O zaman başlayalım. Gol mü oldu? Hayır. Derken bir gol daha arkadaşlar. Son arkadaşlar 10 saniyeleri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar 7-0 galibiyet Fenerbahçe'nin kazanan, ay pardon, kazanan Fenerbahçe arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunda kazanmak önemli değil. Önemli olan her şeyde eğlenmek. Eğer eğlenmiyorsanız bunu oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Önemli olan eğlenmek, kazanmak değil hiçbir zaman. Önemli olan eğlenmektir, kazanmak değildir. Arkadaşlar videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz? Hem yorumlar yazıyoruz hem de like atıyoruz. Bay bay.